Kız hele buna buna ölem yazık canınıza yazık ölem ama bu havadan bile çıkılır kapıya sen üşü müsün?
Yo teyzeciğim hava çok güzel.
He havayla hoş adam idi bu kapının önünde otura vallahi.
Hava çok soğuk değil yani. Hava gayet güzel.
Kız ölem bak yazık size bak bacağını açık bir de o partızı martızı açısız. Bir de şey çıkarmışsınız grup grup ya.
Teyzeciğim çok acelem.
Bir kara tuman giyin bir çit takın. Hasa hoş sıçan dişti. Vallahi canınıza yazık.
Teyzeciğim çok acelem var. Sana kolay gelsin.
He ufak ufak git ölem.
Görüşürüz teyze.
He görüşürüz. Hele hele. Amış ha. Z kuşağı Y kuşağı bunlar ha işte hep. Vallahi Allah bize yardım ede. Kız daha belim kırıldı. Bir kere de yeni siz temizleyin anama. Kız kimse yok yana bu faturalara bir bakan önce gelmiş anam anam.
Taci, hadi oğlum gel.
Aha.
Hadi gel seni biraz gezdireyim hadi gel. Gel oğlum.
Ana yine gezmeye gidiyorsunuz korkam.
He gezmeye gidiyoruz.
Ne hoş yedisin vallahi ölen ben san.
Taci sıkılmış dedim gezdireyim biraz.
He Taci'di değil mi ismi?
He Taci.
Tabi Taci Bey evde oturtmayasın aman aman. Kız yazık da.
Tabii Taci önemli. Ne yazığı evde hayvanın canı sıkılıyor ha.
E he onu söyleyeyim ha ben de götür gezdir hava alsın ha bu karda kışta hiç evde oturmayasın halk otobüsü.
E gezdireceğim. Ne gezdireceğim tabii.
Avu kocam biraz ilgilen ha kuru değnek kalmış herif.
Sen ilgilendin kocanı gömdün.
E ne olacak anam kader?
Ne kader.
Zar bizi öldürdük Allah Allah.
He, hadi hadi görüşürüz.
Niye hoşsuz yani. Taci Bey.
Evet.
Densiz. Taci Bey gitti herhalde. Kız hele dur bak ama bu milletten anca fatura geliyor anam. Kimse mimse görmüyor kız rezil ederler ha beni. Hatice Hanım gire zaten hiç Allah'a çok şükür hiçbir ay gelmiyor valla. Ben bilmem siz abdestten mi almışsınız, siz hiç evde çayda mı demlemişsiniz, hiç su parası yok valla. Abdullah Bey'in kese kesmişler o gitti. İbrahim Bey. <coughs> Anam. Kız o kim geldi yine? Ayla ha, Hacı ikiye geçtim valla ben sana söyleyeyim.
Fazilet Hanım ne var ne yok.
İyiyim sen iyisin ne var ne yok.
Dedim. Giden bir muayene olan.
O derler bugün keyiflisin ha gözlük gözlük aynı komando olmuşsun valla.
Torunum verdi dedi güneş gözlüğü karda da yakmış.
He iyi etmiş öyle. Nereye gitsin camiye mi gitsin?
Yok dedim kulak burun boğaza bir görünen.
Niye? Sigara içsin sen. Ben sana elli sefer dedim içme. Tek demedin değil mi? Yine içi misin?
İkisinde laf mı?
Ee, ana.
Yiyeyim ha. Ya yiyeyim.
Günde kaç paket yesin?
Üç buçuk paket.
Öyle bu üç buçuk paketi sobaya paça tıkanır sen amel olmuşsun çok mu?
Yan değilsin yetmeyen.
Valla bak kurum bağlamışsın beni dinle sen hiç gitmeyesin. Zaten seni yarın bugün götürürler. Ben sana söyleyeyim.
Sigarayı bırakmayayım ama yine de bir doktor görsün sen.
Ufak ufak gidersin. Ufak ufak git o doğal gazı da öde ha daha donduk ha.
Sen. Gerek bakak Fazilet Hanım.
Üç buçuk paket çıkar alacak faturan öde ha.
Komşular sanki mahalle muhtarı.